Sevgili üniversite izleyenleri, bu haftaki konuğumuz şu anda da Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Oltulu.
Kadıköy tabii İstanbul'da bir cazibe merkezi. İnsanların kendini özgür hissettiği, kendini ifade edebildiği nadir ilçelerden biri. Hatta şöyle ilginç bir istatistik vereyim ben size. Kadıköy'ün yerleşik nüfusu 484 bin.
Hı hı.
Ama Kadıköy'ün hafta sonu nüfusu 3 milyonun üstüne çıktı. 4'ü 20 geçe 4.30'da AFAD bizi aradı. Böyle böyle bir şey var diye. Anında sabah 5.30'da toplantı yapıldı ve ekibimiz deprem bölgesine giden ilk ekip. Bizim arama kurtarma köpeğimiz de var, Lena. O zaten orada 17 tane can kurtardı. Çok ciddi bir emek harcandı. Burada tabii ben Kadıköylülere ve özellikle gençlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bizim tabii gençler için de bir buluşma noktası. Onlar için de bizim Gençlik Sanat Merkezimiz var. Tiyatro eğitimi veriyoruz, enstrüman eğitimleri veriyoruz ve belediyenin sayfasından başvurabilirler ve orada hani hepsine katılabilirler, katılsınlar da.
Değil mi? Hı hı.
Şöyle şimdi biz deprem bölgesinde özellikle kadın girişimcilerden onlara da destek olmak adına, destek olmaktan çok onlarla Kadıköy arasında bir köprü olmak adına biz onların ürettikleri tüm ürünleri gidip parasıyla satın alıyoruz ve getirip Kadıköy'de kurduğumuz bir pazar var.
Hı hı. Köprü.
Oraya da gelsinler izleyenler.
Hı hı.
Kadıköy Belediyesi'nin bahçesinde. Orada şey yapıyoruz, satış yapıyoruz ve kadın kooperatifleriyle çalışıyoruz.
Hı. Arıyorum.
Onun dışında Kadıköy'de Potlaç diye bizim bir kadın girişimcilerin şey yaptı. Onlara bir alan açtık ve tamamen tüm inisiyatif onlarda.
Hı
Onların kadın emeğiyle üretilmiş ürünler oralarda şey yapıyor, satılıyor.
hı.
Ya elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz ya.
Sevgili üniversite izleyenleri, bu haftaki konuğumuz benim sevgili arkadaşım, meslektaşım, okuldan da arkadaşım olan ve birçok başarılı işlere imza atan, şu anda da Kadıköy Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Oltulu. Hoş geldin Mustafa'cığım.
Hoş bulduk. Böyle tabii çok keyifli ya. Biz birbirimizi tabii 30 yıldır tanıyoruz.
Evet.
Öğrencilikten, 92'den. Ve hani bu programa senden çıkmak çok keyifli.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü o kadar çok ortak anımız, beraber yaşadıklarımız, ortak çevremiz. Tabii sadece biz üniversite arkadaşı değiliz, bir de hemşeriyiz.
Evet, aynı memleketliyiz.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Onların hepsini anlatacağım şimdi. <laughs>
Evet. Biraz kendinden bahsedelim. Eczacılıktan belediyeciliğe yolculuk nasıl oldu?
Ya şöyle, şimdi tabii her zaman siyasetin içindeydim ben.
Hı hı.
Bir şekilde bunun bir parçasıydım. Bu süreç herkes gibi işledi. Zamanla daha aktif görevler almaya başladım ve bir şekilde Kadıköy'de beraber ortak bir çalışmayla Şerdil Başkan'la beraber Kadıköy Belediyesi'nde çalışmaya başladık.
Hı hı.
Ve son 4 yıldır da burada böyle çok aktif olarak çalışarak devam ediyoruz.
Hadi bakalım.
Tabii eczacılıktan sonra çok farklı.
Çok farklı değil mi?
Tabii çok farklı, çok farklı.
Neler yapıyorsun? Yani böyle özellikle bence hangi dalda yardımcılık yapıyorsun? Başkan yardımcılığı, hangi konularla ilgilisin?
Şöyle şimdi bizde 3 siyasi, bir de bürokrat başkan yardımcısı, 4 başkan yardımcımız var. Ve her birimizin baktığı alanlar farklı. Ben işte sağlık, spor, veterinerlik, bilgi işlem, bakım onarım, müzeler. Böyle bayağı <laughs> evet, çok keyifli konulara bakıyorum.
Hep keyifli konular.
Ya o yüzden de çok keyifle çalışıyorum ben belediyede.
Hı hı.
Yaptığım işten gerçekten çok zevk alıyorum. Çünkü belediyenin en güzel tarafı şu, direkt vatandaşın kendine dokunuyorsunuz.
Evet.
Yani yaptığınız işin karşılığını anında görebiliyorsunuz. O yüzden ne kadar yorulursak yorulalım, hem vicdanen çok tatmin oluyorsunuz yaptığınız işte, hem de çok keyif alıyorsunuz.
Hı hı. Hem geri dönüşünü hemen alıyorsun.
Tabii tabii hemen alıyorsun. Yani yaptığın bir işin sonucunu sokakta işte Kadıköylü komşularla beraber görerek hayatını devam ettiriyorsun. O yüzden de ne kadar yorulsak da hani böyle şimdi çok büyük bir alana bakıyormuşum gibi oluyor ama yaptığım her işten çok keyif alıyorum ben.
Hı hı. Tabii. Ne kadar güzel. Biraz onları bahsedelim. Mesela etkinlik neler yapılıyor Kadıköy'de? Gerçi çoğunu biliyorum, katılıyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Bu festivalleriniz olsun, başka bir şey.
Evet.
Bu yılda olacak mı?
Hı hı. Evet. Şöyle, Kadıköy tabii İstanbul'da bir cazibe merkezi.
Evet.
Çünkü insanların kendini özgür hissettiği, kendini ifade edebildiği nadir ilçelerden biri. Hatta şöyle ilginç bir istatistik vereyim ben size. Kadıköy'ün yerleşik nüfusu 484 bin.
Hı hı.
Ama Kadıköy'ün hafta sonu nüfusu 3 milyonun üstüne çıkıyor.
Herkes orada.
İstanbul'un dört bir köşesinden bizim yaptığımız etkinliklere katılmak için veya orada kendini daha rahat hissettiği için Kadıköy'de bir şekilde Kadıköy'e geliyor.
Hı hı.
Biz neler yapıyoruz? Çok uzun bir yaz festivalimiz var bizim.
Evet, çok güzeldi. Bu yılda vardı.
Geldi. <laughs> Evet, 52 gün sürdü.
Hı hı.
Konserler, sinema gösterileri, ne bileyim film gösterileri çok keyifli geçti ya.
Hı hı.
Ve katılımcısı çok fazlaydı.
Evet.
Yani o 52 gün içinde her akşam ortalama 10 bin kişi şeydeydi, Kalamış Parkı'ndaydı. Bu yaz da gene onun için çalışmalarımız başladı.
Olacak. Tarihleri belli mi İzleyenlerimiz?
Şöyle akşam 7.30-8 gibi başlıyor, gece 12'ye kadar devam ediyor.
Temmuz ayında olacak.
Tabii tabii Temmuz ayında şey olacak. Kış için Buz Fest yapıyoruz.
Evet, o da çok güzel.
Evet, o da çok keyifli bir iş ya. Büyük bir buz pistimiz ve yanına da çok güzel bir buz kaydırağımız vardı.
Hı hı.
Bu tabii bu sene tabii araya deprem girdi. Tabii hepimiz alt üst olduk. Yani ruhsal olarak da alt üst olduk.
Tabii. Çok
O yüzden bu sene düşündüğümüz keyfi hiçbirimiz alamadık.
Hı hı. Evet.
Ama geçen sene onun da yanlış hatırlamıyorsam 100 binin üstünde, 150 bin civarında hatta katılımcısı oldu. İstanbul'un dört bir köşesinden.
Hı hı.
Gelenekselleştirdiğimiz bir cadde koşumuz var.
Evet.
Evet, yani o da çok güzel. Ben bu iş şöyle başladı. Koşu gruplarıyla böyle bir gün sohbet ederken dediler ki hepimizin hayali şeyde koşmak, caddede koşmak.
Caddede koşun. <chuckles> İyi dedi.
Ben tabii <laughs> yani spor yaptım da hiç koşu yapmadım. Ben dediler işte pisti dümdüz, sağ tarafın deniz ve çok keyifli bir ortam.
Hı hı.
Yapar mıyız? Yaparız diye böyle bir başladık. Şimdi tabii şimdi devam ediyor.
Şimdi devam ediyor.
Gelenekselleştirdik onu.
Hı hı.
Bu sene üçüncüsünü yapacağız.
Hı hı.
O da Haziran'da koşacağız. Ona da hani bütün arkadaşları bekliyorum, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Tabii katılırlar.
Gelsinler, katılsınlar, bu işin bir parçası olsunlar.
Biraz depremden bahsettik. Depremde Kadıköy Belediyesi olarak çok destek oldunuz ama biraz paylaşır mısın?
Evet. Olduk. Ya şöyle tabii hepimizi alt üst etti.
Tabii.
Gerçekten çok büyük bir facia.
Ülke olarak.
Biz önce şunu anlatayım size. Bizim bir arama kurtarma ekibimiz var, BAK diye, Kadıköy Belediyesi'nin.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu Türkiye'de ikinci derece sertifikası olan tek kamu kuruluşu.
Çok güzel.
Çok iyi. Yani biz bütün depremlerde tabii ki hiçbir zaman ihtiyaç duyulmasın bize.
Hı hı. Tabii.
Ama ilk koşan ekiplerden biriyiz. Bu büyük depremde de işte 4'ü 20 geçe deprem oldu. 4.30'da AFAD bizi aradı. Böyle böyle bir şey var diye. Anında sabah 5.30'da toplantı yapıldı ve ekibimiz deprem bölgesine giden ilk ekipti. Yani
Güzel.
saat 3.30'da, 3'te enkazın üstündelerdi.
Hı hı.
Şeyde bizim tabii ilk önce arkadaşlar gitti. Başka bir uçakla malzemeleri gitti. Bizim arama kurtarma köpeğimiz de var, Lena.
Öyle mi?
Evet.
<chuckles>
O zaten orada 17 tane can kurtardı.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten çok ciddi bir emek harcandı. Burada tabii ben Kadıköylülere ve özellikle gençlere çok teşekkür etmek istiyorum. Biz buradan tabii yardımlar toplanırken onların paketlenmesinde, ayrıştırılmasında yüzlerce genç ve bu bir tamamen sivil inisiyatifti, öyle söyleyeyim.
Yardımlar toplandı, organize oldu, paketlediler. Hı hı. Hı hı.
Depremin olduğu gün öğlen bir anda Kadıköy'ün içinde aynı anda 400-500 tane genç arkadaş bizimle beraber geldiler, paketlerini yaptılar, paketlediler, taşıdılar, tırlara yerleştirdiler ve biz onlar sayesinde zaten Bu yapabildiklerimizi yaptık.
Ne kadar güzel. Hı hı. Hı hı.
Bu çünkü bizim için değil, tüm Türkiye için tek başına altından kalkabileceğim bir iş değil.
Tabii. Çok.
Hep beraber yapmak gerekiyor.
Hı hı.
Orada deprem bölgesinde 4 tane gezici aşevimiz var.
Hala devam ediyor.
Hala devam ediyor. İşte artık dönecekler onlar da çünkü hayat bir şekilde devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. O da sistemler.
Devam ediyor ve bizim de burada yapmamız gereken şeyler var.
Hı hı.
İkisi dönecek, ikisi kalacak. 4 ayrı noktada hizmet vermeye devam ediyorlar.
Hı hı.
Her bir aşevi yaklaşık 7-8 bin kişilik şey yapıyor.
Yemek.
Yemek çıkartıyor. Çadırlar buradan toplandı gitti. Orada hani yapabileceğimiz şeyler. Konteynerlar gitti. Hani elimizden ne geliyorsa tabii tabii yapmaya çalıştık.
Destek ol.
Çünkü çok geçmiş olsun gerçekten.
Tekrar ülkemize çok geçmiş olsun. Hı hı.
Çok üzücü. Şöyle 99 depreminde de ben gönüllü olarak çalışmıştım. Hani evet.
Evet, ben hatırlıyorum o zaman bütün eczacı arkadaşlar da git. Sen de biliyorsun o dönemleri.
Evet. Evet. Aha. Yani nasıl bir şey olduğunu biliyorum ben.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Yani burada televizyondan izlediğimiz gibi değil orası. O yüzden de hemen hızlıca organize olduk ve ekibimizi çıkardık.
Tabii.
Ertesi günde zaten Şerdil Başkan oradaydı.
Hı hı.
Hemen o kendisi de gitti.
O da gitti.
Çok uzun süre kaldı orada. Şeyle beraber, ekiple beraber ve bir şeyler yapmaya çalıştık.
Hı hı. Şimdi biraz da şeyden bahsedelim. Üniversite öğrencileri, üniversite TV olduğu için çocuklar, gençler, onlarla ilgili neler yapıyorsunuz?
<laughs> Evet.
Çalışma olsun, başka eğitimler, farklı programlar, nelere katılabilirler?
Hı hı. Ya şöyle bizim tabii gençler için de bir buluşma noktası Kadıköy.
Hı hı.
Yani az önce söyledim hani kendilerini rahat ifade edebildikleri, özgür hissedebildikleri
Bir alan.
nadir yerlerden biri Kadıköy. Ve onlarla beraber onlara keyifli zaman geçirtmek istiyoruz. Yani bizim geldiklerinde mutlu olmalarını istiyoruz şeyde. Onlar için de bizim Gençlik Sanat Merkezimiz var. Tiyatro eğitimi veriyoruz, müzik, enstrüman eğitimleri veriyoruz. Ve
Buna nasıl başvurabilirler? Belediyenin sitesinden mi?
tabii tabii belediyenin sayfasından başvurabilirler ve orada hani hepsine katılabilirler, katılsınlar da onlarla beraber yaptığımız etkinlikler var.
Hı hı.
Onların içinde bulunsunlar.
Hı hı. Çok güzel.
O yüzden evet, aha, keyifli.
Yaşlılara neler yapıyorsunuz?
<laughs>
Gençlerden bahsettik. Onlar için de vardır muhakkak destekleriniz.
Tabii, tabii, tabii.
Sağlık var dedin.
Tabii şimdi bizim sağlıkta da oldukça etkiliyiz biz.
Ondan biraz bahsedelim. Hı hı.
Rana Beşe diye bir kendi hastanemiz var. Orada her türlü muayene ücretsiz.
Hı hı.
Yaşlılar için işte evde bakımımız var, onların evde sağlık hizmetlerimiz var, her türlü hizmetlerini yaptığımız. Dediğim gibi hani böyle belediyeler şey gibidir, vatandaşın ilk ulaştığı yer olduğu için aslında Kadıköylüler kendileri yönlendiriyor bizi yaptığımız şeylerde.
Yerler.
Kendi ihtiyaçlarını söyledikçe biz de kendimizi ona göre organize edip onların ihtiyaçları doğrultusunda neye ihtiyaçları varsa, ne yapmak istiyorlarsa onlar için bir şeyler yapıyoruz. Sabahları yoga yapıyoruz, spor yapıyoruz şeylerde.
Evet, onları biliyorum. Arkadaşlarım katılıyorlar.
Öyle mi? <laughs> İnşallah mutlu oluyorlardır ya.
<laughs> Çok mutlular, keyifliler.
Evet. Aha. Dediğim gibi onların yönlendirmesiyle gidiyoruz biz daha çok. Çünkü önemli olan katılımcı belediyecilik olması. Yani bizim, gerçi böyle çok konudan konuya atlıyoruz biz tabii eski arkadaş olduğumuz için böyle <laughs> yani direkt sohbet şekline döndü.
Tabii. Tabii. <laughs> Şeklinde.
Biz mesela yaptığımız projelerde bu benim hep çok övünerek anlattığım işlerden biridir. Bizim bir proje kurulumuz var. Yani burada yaptığımız işleri siyasi erkten bağımsız yürütmek istiyoruz.
Çok güzel.
Yani şöyle söyleyeyim, ben şu iş olsun dediğim için o iş olmaz. Bizde bütün projeler proje kuruluna gelir. Orada aklına, vizyonuna güvendiğimiz arkadaşlar o işi bakar, inceler. İhtiyaç anında işin profesyonellerine danışır. Kültür alanında danıştığımız arkadaşlarımız var. Spor alanında danıştığımız arkadaşlarımız var. Ve onlardan okey çıkarsa olur. Hatta bununla ilgili şöyle enteresan bir olay yaşadık. Benim üniversiteden bir hocamız, ismini vermeyeyim. <laughs> Bir projesi varmış. Bana geldi anlattı. Ben dinlediğimde çok makul gelmişti. Ya olur hocam dedim, şeyi yollayalım biz.
Proje ekibine.
Evet, proje ekibine yollayalım. Ama ben tabii ona da anlattım bizdeki işleyişi. Sonra red geldi.
Tabii yani birinci derece tanıdığın olması ifade etmiyor.
Tabii. <laughs> Tabii.
Projenin
Yani bu o yüzden de bizim daha keyifli işler yapmamızı veya yaptığımız işlerin karşılığını almamızı sağlıyor.
sürdürülebilirlik.
Tabii. Yani burada ben eczacıyım. Hani bana ilaçla ilgili bir şey sorsunlar. Ben tüm özgüvenimle cevap vereyim. Ama kültür alanında hangisi doğrudur, hangisi şeydir benim yetkinliğim değil.
Hı hı.
Bildiğim bir alanda değil.
Hı hı.
Yani tiyatroda sadece diyebilirim ki iyi bir izleyiciyim. Bu kadar ama oyun seçiminden sahne...
Tabii CKM'de bir sürü şeyiniz var.
Tabii.
Çok güzel.
Etkinliklerimiz var ama onu atladık ya.
Biraz CKM'den bahsedin.
<laughs> Ya CKM'de de gene aynı şekilde oyunları, tabii oyunları seçen, bu işi bilen bir ekibimiz var ve CKM'de Anadolu yakasının parlayan yıldızı.
Neler yapıyorsunuz? Ya da kültür sanatta bahsedin. Hı hı.
Yani benim hayalim ve gerçeklik de bu. Bir sanatçı için CKM'de sahne almak bir prestij noktasıdır.
Şu anda evet herkes ve bizler de sık sık takip ediyoruz.
Evet.
O kadar güzel konserler, anma geceleri, oyunlar, hepsiler.
Evet. Evet, hepsini yapıyoruz. Oyunlar, konserler, dediğin gibi anma geceleri, bir sürü etkinliğimiz var. Resim sergileri.
Hı hı.
Aşağıda bizim çok güzel bir kitap evimiz var. Biz işletiyoruz belediye olarak.
Evet.
Oraya da gelsinler.
Tabii birazcık kitaplarla ilgilensinler.
Tabii tabii tabii. Hı.
Şeylerde de çok desteksiniz. Bizim hayvan dostlarımızla ilgili güzel şeyler yapıyorsunuz, destek oluyorsunuz.
Evet.
Onlarla ilgili biraz da onlardan bahsedelim.
<laughs> O konuda çok iddialıyız.
Çünkü o konuda Kadıköy çok duyarlı, belediye de duyarlı, halkı da çok duyarlı.
Evet. Aha. Evet, evet, evet. Şöyle, bizim Merdivenköy'de bir hayvan hastanesi var. İlçe belediyesi olarak Türkiye'de tekiz. Gerçek bir hastanemiz var orada.
Çok güzel.
Ve yaptığımız tetkik, tedavi, kısırlaştırma, bunda Türkiye'de de en iyiyiz. Bunu da tüm özgüvenimle söylerim. Hani neredeyse Anadolu yakasının 1/3'ünün kısırlaştırmasını biz yapıyoruz. Bu Kadıköylü bu konuda çok duyarlı.
Hı hı.
Hep şeyi söylüyoruz. Biz aslında kendi kedimizi köpeğimizi tanıyoruz. Onlara her türlü yardım yapıyoruz ama Kadıköylü'nün bu duyarlılığı çevre ilçelerden de tabii onların da hayvanlarını getirmesiyle sonuçlanıyor.
Onlar da getiriyorlar.
Bu da ayrı bir şey. Ama biz elimizden ne geliyorsa, ne yapabiliyorsak, çünkü o hastanemizde hatta şu, tabii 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 yani
Ameliyat imkanı da vardır. Değişik şeyler de yapıyorsunuzdur.
bizde 3 tane genel cerrah var. Türkiye'de hani tabii tabii veterinerlikte genel cerrah doktorasını tamamlamış hekim arkadaşımız var.
Veteriner. Ya
Veteriner hekim arkadaşımız var.
çok güzel.
Tabii çok iyi. Yani bu her tür ameliyatı yapabilmemizi sağlıyor bizim.
Her türlü imkan da var tetkik için, şeyler için.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani burada şimdi yasal olarak belediyelerin böyle veterinerliğe ayırması gereken bir bütçe var. Biz onu katlayarak çok çok üstündeyiz. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Hani devletin en az şunu yapacaksınız dediği işin 4-5 katını yapıyoruz. Ve o konuda çok da ciddi yatırımlar yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Bunu biz tek başımıza çözmemiz mümkün değil. Diğer ilçelerin de bu işte elini artık taşın altına sokması gerekiyor. Şimdi zaten yasa geldi. Onlar da barınak açmak zorunda. Çünkü bizim bir de Merdivenköy'deki hastanemiz dışında ayrı da bir barınağımız var.
Nerede barınağınız?
Barınağımız da bu finans merkezinin tam karşısında. Bu Ataşehir'le.
Hı.
Hı hı.
Biliyorum orayı. Çok güzel.
Evet, orası da hani
Şeylerde izleyenler oraya gelip bağış ya da mama başka şey yapabilirler mi?
tabii yapsınlar.
Biraz destek olsunlar yani.
<laughs> Olsunlar olsunlar.
Çünkü bütün hayvanlar hepimizin, değil mi?
Tabii tabii tabii. Yani o sokaktaki canlılar.
Oraya gelip en azından size verilir, sistematik olarak gider.
Tabii şimdi <laughs> benim de iki tane köpeğim var. Bunlar benim sahiplendiğim köpeklerim. Yani sokaktan yavruyken aldım.
Hı hı. Barınaktan.
Şimdi kocaman oldular. Dev gibi oldular. Onlar kendi kardeşlerine göre görece daha iyi beslendikleri için. <laughs> Ayrıca gene sahiplendiğim bir kedim var. Hani bu konuda bu sadece ben özelinde değil, bizdeki bütün arkadaşlar hani olaya bu şekilde bakıyoruz ve Kadıköylülerin de bizim bu yaptığımız Kendi içimizden gelerek yaptığımız şeyler gibi onların da desteklerini bekliyoruz. Mama bağışı yapsınlar. Hafta sonları gelsinler, bizim barınaktaki köpeklerimizi gezdirsinler.
Sahiplenebilirler dışarıdan.
Ona geleceğim.
Hı hı.
Gelip sahiplensinler. Çünkü bu can varken ve ben hani şu konuda da çok mutluyum.
Tabii.
Yani hayvan sahiplendikten sonra o sizin evin ayrı bir bireyi oluyor. Yani evde çocuğunuz gibi sizin de işte biliyorsun işte.
Tabii. Bizim de iki kedimiz var. Yani çocuklarım ikiz, kediler ikiz.
Ha?
<laughs> Hepsi birlikte mutlu bir şekilde yaşıyorlar.
<laughs> Evet. Evet. Evet.
Enerjisini değiştiriyor hayvanlar.
Tabii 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 tabii. Şimdi Gül'ün de ikiz oğulları var, benim de ikiz kızlarım var.
Evet, okul arkadaşıyız.
<laughs> Böyle
Çocuklarımız da ikiz.
tabii vallahi yani böyle tesadüf tesadüf üstüne bizim.
Mustafa'nın eşi de zaten Çiğdem de okul arkadaşımız.
Evet.
Çok eski dostluklar.
<laughs> Vallahi ne kadar <laughs> çok ilginç ya.
Onu da analım. <laughs>
Bugün zaten böyle çok enteresan bir gündü ya. Burada ben asistanımla geldim. Asistanım sizin buradaki yönetici arkadaşlardan birinin liseden sınıf arkadaşıymış. Sonra ben içeride oturuyorum. Oradaki beyefendilerden biri benim kayınpederimin çok yakın arkadaşı çıktı.
Evet, damat dediler.
<laughs> Evet.
O da eski siyasetçilerden.
Evet, böyle çok ilginç bir gündü ya bugün.
Çünkü hayatta rastlantı diye bir şey yok.
Evet,
Herkes şey yapıyor.
doğru.
Bundan sonraki hayallerin ne? Biraz hayallerinden bahset. Hem Mustafa olarak neler katmak istiyorsun belediyeye, hem belediye olarak neler yapmak istiyorsun?
Hı hı. Evet, hı. Evet. Ya burada hı hı.
Mesela tüm imkanın olsa, hiçbir sınır yok.
<laughs> Çok güzelmiş ya.
Sana verdik diyelim. Yani para problem değil, ne bileyim yol problem, hiçbir şey değil, araç da yok.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ne yaparsın?
Evet.
Ne hayal edersin?
Ya aslında yaptığım işi az önce söyledim ya, çok sevme sebeplerimden biri direkt insana dokunuyor olabilmek. Bu beni inanılmaz tatmin ediyor.
Hı hı.
Yaptığım şeyin karşılığını görmek, birilerine yardımcı olabildiğimi bilmek. O yüzden de hani yaptığım iş aslında kendi hayallerimi gerçekleştirme noktası da oldu bir tarafta. Mesela çok ilginç bir şey anlatayım sana. Bizim bir festivalimiz var, Directed by Women diye.
Hı hı.
Kadın yönetmenlerden kısa film festivali.
Evet, çok güzel.
Ben onu ilk dinlediğim anda ya dedim ne kadar güzel bir iş bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi hani yaptığım işin beni tatmin etmesi konusunda anlatıyorum ya. Dinler dinlemez ya dedim biz bunu yapalım. Sonra kurula yolladım. Kurul böyle bak daha çok hoş, çok orijinal falan diye. Ve artık uluslararasına döndü yaptığımız şey festival.
Hı hı.
İşte geçen biz her Eylül'de yapıyoruz onu. Çin'den bir yönetmen ödül aldı yanlış bilmiyorsam. Bir tane Sırbistan'dan bir yönetmen ödül aldı.
Çok güzel.
O yüzden hani böyle hayallerini söyledin ya, zaten hayallerimi böyle elimden geldiğince gerçekleştirmeye çalışıyorum ben. Tabii ki bunu tek başıma yapmıyorum. Biz bir ekibiz ve az önce söylediğim gibi ben projeyi dinliyorum.
Hı hı.
Bana makul geliyor. Geldikten sonra oraya ki hani insanlar yanlış anlamasın, ben dinlenmeden gitmiyor değil. Oranın zaten bir kendi çalışma sistemi var. Bir Mail adresi var. Herkes oraya o projesini yollayıp o kurul zaten hepsini şey yapıyor.
Gönderebiliyor. Değerlendir.
Ama benim yolladığım bir şeyin de hayata geçmesi beni çok mutlu etti.
Düşünsene kendi şeyini var ediyorsun ve onu izleyebiliyorsun.
Tabii tabii, yani böyle dinlediğim anda böyle o kadar hoş geldi ki sadece kadın yönetmen olacak ve kısa film olacak.
Çok güzel.
Tamam.
Bir şey daha sorayım. Kadın girişimcilere, kadınlara bakış açısı biliyorum çok güzel.
Hı hı.
Ya da neler yapıyorsunuz, nasıl destekler?
Hem depreme de bağlayayım, sonra da şey de yapayım.
Tamam.
Şöyle, şimdi biz deprem bölgesinde özellikle kadın girişimcilerden onlara da destek olmak adına, destek olmaktan çok onlarla Kadıköy arasında bir köprü olmak adına biz onların ürettikleri tüm ürünleri gidip parasıyla satın alıyoruz ve getirip Kadıköy'de kurduğumuz bir pazar var.
Hı hı. Köprü.
Oraya da gelsinler izleyenler.
Hı hı.
Orada Kadıköy Belediyesi'nin bahçesinde.
Neresinde Kadıköy? Çok güzel.
Orada şey yapıyoruz, satış yapıyoruz ve kadın kooperatifleriyle çalışıyoruz şeyde, deprem bölgesinde.
Hı. Tabii. Ne kadar güzel.
Evet. Aha.
Herkes destek olursa ne kadar iyi.
Onun dışında Kadıköy'de Potlaç diye bizim bir evet, kadın girişimcilerin şey yaptı.
Yeriniz var.
Onlara bir alan açtık ve tamamen tüm inisiyatif onlarda.
Hı hı.
Onların kadın emeğiyle üretilmiş ürünler oralarda şey yapıyor, satılıyor.
Hı hı.
Ya elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz ya.
Çok güzel. Artık konuşacak bitmiyor. Aslında böyle Kadıköy Belediyesi şeklinde programlarımıza sizi davet edelim de programımızın
<laughs> Tabii. <laughs> Tabii olur. Biz tabii ben diyordum biz hep üniversiteyi <laughs> konuşuruz diye ama üniversiteye bile şey olmadım.
fayda gelemedi. Programımıza katıldığın için çok teşekkür ederiz Mustafa'cığım.
Ben çok teşekkür ederim.
Bundan sonra tekrar tekrar konuk etmek isteriz seni.
<laughs>
Üniversite hayatımızı da anlatamadık, anılarımızı.
Tabii, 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 tabii.
Benim de sana Rose Miracle olarak ufak bir hediyem var.
Ha, çok teşekkür ederim.
Bu oda kokularımdan keyifli günler.
Hı hı. Tamam, çok teşekkür ederim.
İş yerinize sıkarsınız, ofisinize enerjiniz yükselsin.
Evet, enerjimiz yükselecek. Evet. Hı. Yok, bunları ben zaten hani çok inanıyorum ve çok da seviyorum. O böyle
Hı hı.
kitap vardı, parfüm diye.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu bütün hani aldığımız kokular bizim enerjimizi değiştiriyor.
Hafızamızda kalıyor, tedavi olarak da kullanılıyor artık aromaterapi.
Tabii, aynen öyle. Hı hı. Evet, o yüzden ben bunu çok seviyorum. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Üniversite TV izleyenleri, yine Gül'ün Kokusu programının sonuna geldik. Bundan sonra farklı konular ve konuklarla tekrar buluşmak niyetiyle.